İstanbul'da herkesi şaşırtan son dakika gelişmeleri oldu. Galatasaray, Danimarkalı stoper Victor Nelsson'a sözleşme yenileme teklifinde bulundu, ancak stoper teklifi reddetti. Victor Nelsson, Galatasaray'dan ayrılmaya kararlı görünüyor. Neredeyse 3 yıldır kulüpte olan stoperin Avrupa'da kariyerine devam etmek istediğini kulüp yönetimine bildirdiği söyleniyor. Unutulmamalıdır ki Victor Nelsson'un adı uzun zamandır Napoli'de spekülasyon konusu olmuştu ve bilgilere göre, 25 yaşındaki Danimarkalı stoperi 15 milyon avroya almak için İtalyan kulübünün ikna olduğu söyleniyor. Victor Nelsson'un sözleşmesi Galatasaray ile Haziran 2026'ya kadar devam ediyor, ancak şimdi her şey sezon sonunda kulüpten ayrılacağını gösteriyor. Danimarkalı'nın ayrılmasıyla Galatasaray'ın onun yerine yeni bir stoper arayışa girmesi gerekecek. Sizce Victor Nelsson'un yerine kim gelebilir? Yorumlarda yazın.